Ağlayalım balık. Oğlum o topu ona vurduysan. He, şey. Nasıl ağlar?
Hazırlıklar tam gaz devam ediyor. <clears throat> Bu sene denizde pek bir palamut görünmüyor ama geri kalan balıklar var. Havalar da çok sıcak, bilmiyorum ne oluyor yani. Bu sıcakla beraber başka bir sıkıntı yok. Balık var, palamut yok. Palamut da zaten her sene olacak diyeyim bir şey yok yani. O bir sene oluyor, bir sene olmuyor yani. O iklimle alakalı bir şey değil yani. Kendine göre o özgü bir tür. Ama geri kalan balıklarımız var denizde yani. Havalar çok sıcak. Yani çok da yapacak bir şey yok. Denize çıkacağız, hazırız. Her şeyimiz hazır. Bu sene en çok hamsilan mezgit var denizde. Yani bu sene bizim bu bölgede hamsi de var, mezgit de var. Yani istavrit var. İstavrit geçen seneden biraz daha az görünüyor ama deniz 29 derece şu an. Havalar biraz daha soğudu mu balıklar bollaşır yani. Çünkü hep acıkta balıklar. Yani ondan bir sıkıntı yok. Biraz akaryakıt fiyatları yüksek biraz yani. Biraz balıkçı. Tabii eskisi gibi rahat değiliz. Rahat gezemeyiz denizde. Boşa daha denize kimse gidemez yani. Ama ne yazık ki yani şu an
Bu sene nasıl olacak balık fiyatları?
Vallahi balık fiyatları düşük olmaz çünkü düşük hiçbir şey yok yani. Etin kilosu oldu 300-400 lira yani. Balık ne olabilir yani? Bu sene 100 liradan aşağı istavritin kilosu olmaz. Mezgitin olmaz yani. Çünkü kurtarmaz yani. Gene en düşük şu an balık fiyatları yani Türkiye'de.
Bir de orta suya tutulan balıklar var. Çinekop, istavrit, hamsi. Bakalım daha denizde beklentimiz, umudumuz var.
Evet. Hazırlıklar devam ediyor galiba. Ağlar örüyorsunuz.
Tabii hazırlıklarımız devam ediyor. Az bir süremiz kaldı. Kısa bir süremiz kaldı. Yoğun çalışıyoruz. Yani gece gündüz buradayız yani. İşimiz ağır bizim yani, zor yani işimiz. Mezgit var. Umut var. Yani denizde mezgit numunesi var. Her sularda var. Hamsi de var. Bakalım hayırlısı.